Kürtler, Orta Doğu ve Kafkasya'da yaşayan, çoğunlukla İslam dinine mensup, kendi dilleri ve kültürleri olan bir halktır. Kürtlerin tarihi pek çok devlet, imparatorluk, savaş, isyan, göç ve asimilasyon ile iç içedir. Kürtler, tarih boyunca bağımsızlıklarını kazanmak için birçok denemelerde bulundular, ancak uluslararası alanda tanınan bir devlete sahip olamadılar. Kürtler, günümüzde Türkiye, Irak, İran, Suriye ve diğer ülkelerde yaşamaktadırlar. Kürtlerin tarihi neden yazılmadı? Bu sorunun birden fazla cevabı olabilir. Ancak genel olarak Kürtlerin tarihinin yazılmasını engelleyen veya zorlaştıran bazı faktörler şunlardır. Kürtlerin tarihi genellikle onların yaşadıkları ülkelerin resmi tarihleri tarafından göz ardı edilmiş, çarpıtılmış veya inkar edilmiştir. Örneğin Türkiye'de Kürtlerin varlığı uzun süre yasaklanmış, Kürtler Türk olarak kabul edilmiş, Kürtçe konuşmak ve Kürt kültürünü yaşatmak yasaklanmıştır. Bu durum, Kürtlerin kendi tarihlerini yazmalarına veya araştırmalarına izin vermemiş, Kürt tarihçilerin baskı ve zulüm görmesine neden olmuştur. Kürtlerin tarihi genellikle onların yaşadıkları ülkelerin siyasi, ideolojik ve çıkar çatışmalarına alet edilmiştir. Örneğin, Sovyetler Birliği'nde Kürtler, komünizmle mücadele kapsamında Türklerle akraba olduğu iddia edilen Kürt Türkler olarak tanıtılmış, Kürtlerin Sovyetler Birliği'ndeki tarihi ve kültürü resmi ideolojiye göre şekillendirilmiştir. Benzer şekilde sol fraksiyonlar, Kürtleri saflarına çekmek için kendi dünya görüşleri çerçevesinde başka bir Kürt tarihi inşa etmeye koyulmuş, Kürtlerin isyancı ve devrimci bir halk olduğu propaganda edilmiştir. Kürtlerin tarihi, genellikle onların yaşadıkları coğrafyanın karmaşıklığı ve çeşitliliği nedeniyle zor bir konu olmuştur. Kürtler, binlerce yıldır farklı devletlerin, imparatorlukların, dinlerin, kültürlerin, dillerin ve etnik grupların etkisi altında kalmış, kendi kimliklerini korumak için mücadele etmişlerdir. Kürtlerin tarihi bu yüzden çok katmanlı, çok yönlü ve çok seslidir. Kürtlerin tarihi sadece Kürtlerin değil, onlarla ilişkili olan diğer halkların ve devletlerin tarihleriyle de ilgilidir. Kürtlerin tarihi sadece geçmişte olan olayları değil, bugün yaşanan sorunları ve geleceğe yönelik beklentileri de içerir.